Beyler hadi hadi hızlı ilerlememiz lazım hadi. Olay yerine hızlı ilerlememiz lazım. Tamam abi ilerliyoruz direkt. Zaten hadi hadi. İlerleyin biraz daha hızlı olun. Abi ilerliyoruz zaten kör gibi ilerle ilerle deme zaten sen de anlasın. Zaten anlanı. Olamaz lan düşüyorum helikopter. Lan oğlum helikopter gitti, helikopter ne oluyor? Helikopterden birisi füze yedi. Gören var mı kimin füze attığını? Yo bilmiyorum abi, görmedim. Ya biz füzeden korkacak adam mıyız amına koyayım ya? Niye füzeden korktunuz ki ananı? Hayda bu helikopter de gitti. Ne yapacağız biz? İkimiz kaldık bir tek. Tek abi vallahi bilmiyorum ki. Ne yapsak bilmiyorum ki abi. Vallahi abi bilmiyorum ya. Nerede füze geliyor onu da bilmiyorum. Allah. Niu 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 niu. Ben de oğlum kim füze atıyor anasını satayım? Kim füze atıyor oğlum, helikopterden indiriyor. Tabii ki biz ateş ediyoruz. Hadi sana da eyvallah, görüşürüz kanka. Lan ne? Yiv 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 yiv. Allah! Ulan ulan. <laughs> Hadi görüşürüz. Gelin lan buraya orospu çocukları. Lan sen nereden çıktın lan? Allah Allah Allah. Geber lan. Geber ananı. Bu nasıl bir geri zekalılık ya? Uy. Neyse en azından kurtardık parçayı. Hala ölmedim lan. Taşı ananı avradını. Olamaz, olamaz. En sevdiğim robot arkadaşım. E ne yapacağız biz? Sık gitsin artık oğlum. Sıkıldım zaten. Sık gitsin anasını satayım ya. Öldü zaten bir robot arkadaşımız. Arkadaşımız. Hadi sık gitsin. Tamam hadi sıkıyorum. Lan eşek herif ya. Cesediyle kolunu sıktı. Cesediyle engelliyor füzeyi. Al. Şey, tamam yere düşüyor en azından. Neyse abi sıkalım artık bizi. Vadanız gelin buraya amına koduklarım size. Siz sayın lan. Abi vallahi bu eleman dedi ben bir şey demedim. Benim geber lan pezevenk. Geberin lan pezevenk. Biz de uçaklarımızı patlatıyoruz eşek gibi. Alın lan bunu. <laughs> Fırlatamadık ya. He, sen şimdi gör istersen fırlatamadık mı fırlatamadık mı? Nasıl yani? Uy oy. Yok.
Tıkşın. Aa, tıkşın. Tıkşın. Ağzına sıçtımın elemanı seni. Roketi de şöyle indirelim. Tıkş. Oy. Tamam yok tamam. Helikopterle sen gelebilirsiniz. Ben gidip biraz daha birilerini alacağım. Tamam eyvallah. Uyu. Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ben çık abicim çık. Bu nasıl bir şeymiş lan? Çık lan, bit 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 bitmiyor ya. Söyleyemedim, bitmiyor. Bir çık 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 bitmiyor anasını satayım. Lan bu ne oğlum, bitmiyor bu, çık çık. Allah. Hadi biraz daha hızlı birader. Çok sıkıldım ben ya çıkmaktan. Çık çık bitmiyor zaten. Ha, sonunda ya bitti. Bitti. Hoppala. Ya Allah bismillah. Şurada geç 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 abicim geç. Geç abicim geç. Geç abicim şuraya. Ha, ha. Bak orada iki tane üçlü eşek var. Bak oğlum bak. Şimdi elimdeki şey var ya. Ne lan o? Bak tam tamına bunu satsak var ya 1 milyon dolar kazanırız ha, biliyor musun? Oha harbi mi? Lan geri zekalı, onu nerede çıkarırız siz? Çıkarırız biz, sana ne? Sana ne abi, sana ne? Bak şimdi bak. Bunu çekeceksin var ya 1 milyon dolar çekecek. Öyle biliyorum ben. Bunlar mal amına koyayım ya. Çekecekler, kendileri ölecekler işte. Aa çekti hatta. Çekiyor hatta yani. Hoppala. Bak şimdi bak. 1 milyon dolar gelecek kesin. Oğlum bu niye patlayacakmış gibi duruyor? Ananı. Senin ben 1 milyon dolarını da senin ananı avradını sikeyim. <coughs> Ağzına sıçayım böyle işi. Lan anne 1 milyon dolar geliyordu. Yalan söylemişler adamlar bana. Vallahi bunlar. Neyse. Neyse ben base'lerine gireyim bari. Voli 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 voli. Ölmediysen şuna bir tane çakayım. Tuşa. Ölmemiş zaten. Şurada tuşa. O tasmalı melek. Allah bismillah. Neyse hadi ben base'e girer. Haydi bakalım girdik. Ne oluyor lan? Ay şu erkekler de çok zayıf. Aynen ayol ya, çok zayıf bunlar satayım, hemen ölüyorlar. He bok ölüyoruz geri zekalı. Kim bilir ne oluyor? Lan içeri siyahı girmiş. İçeri orada da birisi girmiş. Allah.
Yürü. Hadi çık çık artık. Heh, tamam. Gel buraya sen de. Abi abi vallahi özür dilerim abi. Abi vallahi özür dilerim abi. Beni sal abi. Ulan niye şey çocuk gibi çıkıyor. Çıkıyor sesi. Geber lan. Ay, yetmedi hatta. Amına kodumun seni. He. He, kim güçsüzmüş gördük şimdi. Ay, ay, ay. Neyse gideyim ben şundan ya. Ben bunlarla mı uğraşacağım? Ben kimle uğraşacağım belli değil. Ben gidiyorum buradan. Allah. Ne oluyor lan burada? Bacağım yok. Yok ya bir sus amına koyayım ya. Bacağın iyileşir senin. Biz robotla ilgileniyoruz. Bu ne amına koyayım? Lan adamlar robot tasarlıyor. Sonra anasını satayım. Sikerim lan böyle işi. Nerede lan benim molotofum? Yak birader şurayı. O molotofu kim uçurdu? Lan robota gelecek. Diru diru di. Beyler kaçın, patlayacak bu. Aa, Allah. Tamam, benim burada işim bitti. Hadi ben kaçtım. Diru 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 diru. Allah. Anna. Oh yeah, oh yeah. Lan oğlum, robotu patlatan sensin ha. Geber lan. Geri zekalı, benim buraya işleyeceğimi mi düşündün sen cidden? Kafasına soktum bunu. Bunu tam yerine, tam tam şurana soktumun geri zekalısı. Soktumun geri zekalısı. Ya hadi eyvallah. Amına kodum seni. Amına kodumun, amına kodumun seni şerefsiz. Orospu çocuğu. Evet sus. Geri zekalı seni. Hadi bak amına kodum. Neyse bunu da hallettik, tamamdır. Lan sen ne yapıyorsun burada? Eşeğini ve kesini yapıyorum geri zekalı. Aldı. Hatta yapayım ben şimdi. Amına kodumun seni geri zekalısı. Sence amına kodumun amına amına.
Beni o kadar kolay belirtebiliyor zannediyorsun. Eskiden öyleydi ama şimdi değil. Allah'ın belası seni şerefsiz. Siz fight istiyorsun. Fight istiyorsun ha? Gel buraya gel gel. İstemiyorum ki, sen kafana göre bir şeyler diyorsun. Ama yine de istiyorum lan o zaman sen dediysen. Ama mızrak yok. Tamam lan, o da bana uyar. Amına kodumun seni. Fırlat şu mızrağı şuraya. Uyar bana. He, bana da uyar o zaman. Gel buraya gel buraya eşek seni. Sen gel buraya amına kodumun seni. Orospu. Şey amına kodumun amına. Ne? Uçan tekme. Yani gel buraya gel gel. Eşek seni. Amına kodum. Amına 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 kodum seni. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Gerizekalısı. Hala bir bok değiştiği yok lan sende. Gerizekalı. Amına kodum. Aa. Aa. Ne oldu tek başına olunca? Allah Allah ıskaladım. Ananı. Evet, daha beni vuramıyorsun bir daha amına koyayım. Sus lan pezevenk. Tuş. Niye? Ya amına kodumun seni bir pezevenk. Amına amına kodumun amına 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 amına. Tuşun. Orada sıçtığımın pezevenki. Seni. Amına kodum. Amına kodum. Sen de dayak yiyeceğimi mi zannediyorsun lan sen? Allah. Ya Allah. Ne? Ben tuttum seni. Allah. Ya bu geri zekalı duvarın içine soktum. Buradan patak manyağı yaparım ben. Amına kodum seni. Tamam, bu kadar fark yeter ona. Ben gidelim. Gidelim. Yakaladık neredeyse onu zaten. Şimdi işini bitireceğim oğlum sen. Senin eskiden olduğu gibi ben. <laughs> Amına kodum. Allah! Ve tamamdır bu iş. Duvarın içine girdi bu geri zekalı. Neyse. Şu herifin bir de neyse. Şimdi görürsün lan sen. Gel lan. Hey, görürsün lan sen. Amına kodum seni geri zekalısı. Bir dakika lan. Lan bu klonmuş. Klonuymuş lan bu adamın. Lan ben dedim bu adam niye bu kadar çok kolay dayak yiyor diyorum. Adamın klonuymuş meğer bu ya. Allah kahretsin. Adamın klonuymuş bu, Allah belanı versin seni. Senin gibi ya. Allah belanı versin. Klonuymuş adamın bu ya. Ben de biraz portakal öldürdüm diye seviniyordum. Klonuymuş, Allah kahretsin böyle iş. Şu adamın klonuymuş meğer bu ya. Allah belanı versin prototype seni.
Ölmüş ki. Bu da ölmüş mü lan? Ölmüş lan zaten. Bu kadar kolay ölmez bu kadar. Ama hepsi kalmadı anasını satayım. Neyse. Aşağı ineyim ben. Aman. Ben geri gidiyorum anasını satayım beyze. Uy. Lan oğlum. Offline verdi tablet nedense sebepsiz. Ben olduğum için verdi. La olamaz. Bidon, bidon git Allah rızası için hadi. Hadi. Amına kodum. Fırlatamadım da. Fırlattım ama hiçbir şey yaramadı. Yaramaz ki. Ben fırlatayım bir de. Ana. Oh. <laughs> Ya ben size taşıdım ki. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Ha vur bakın ne olacak acaba? Baba boy. E boka yaradı kanka. Hadi eyvallah şimdi. Allah. Hatta yetmedi bir tane daha şöyle yapıştırayım da tam öyle. Amına kodum. Oh! Amına kodum seni. Şunu ölmesi tam ölsün. Amına kodum. Allahu Ekber. Neyse hadi ben kaçtım. Lan bunlar ne oğlum? Lan anam lan. Kanka hallettik mi? Hallettik herhalde abi gitti. Ulan eşekler. Ne oluyor? Abdullah ne oluyor? Yok Allah. Abi vallahi ben bir şey yapmadım ya. Hepsi bu adam yaptı yani. Lan siz nasıl konuşuyorsunuz? Siz efektleme özelliği vardı abi. Allah bunu al. Allah. Oh. Bu kadar işte. Lan bana ne oluyor? Çarpılmışım ben de anasını satayım. Neyse ben kaçtım. Wow.